Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız sevinirim. otuz abone olmaya son altı abone. Ve arkadaşlar bekliyoruz. Ondan geriye sayıyorum. on, dokuz, sekiz, sekizde oldu lan. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şimdi şuraya çıkacağım. Atış yapıyorum arkadaşlar buradan. Şunu şuraya bir çıkabilirsem. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada bunlar takım arkadaşım değil, otomatik eşleşmeden gelenler. Şu an yetişir miyim diye kontrol ettikten sonra atladım. Arkadaşlar şu büyük binayı sevmiyorum çünkü üstlerde az silah var. Yukarıdan da adamlar avantajlı. Ha, ben o üste gittiğimde bana çok silah çıkmıyor. Ama adamlara maşallah M dört falan veriyor yani. O yüzden ben oraya pek gitmiyorum. Yani şuraya gitseydim de Q B'yi alıp buradan hepsini indirseydim. Çok fazla adam var bu arada. yirmi beş kişi. Ee, bizim full takım burada. Demek ki yirmi bir kişi var. Lan ben bu kadar e, düşünsem ma- matematikte yüz alırım lan. Neyse arkadaşlar, şaka yapalım dedik de güzel şaka olmadı. Şunu da vuralım. Lan arkadan gelmek adamlık mı Victor? Şunu da vuralım. Çekin beyler. Helal. Şimdi bana kit lazım. Gördüm. Çıkar şu dürbünü. Abi kitim de yok. Rushlayamıyorum.
Kiti gördünüz mü? Oradan bana bakıyor. Neyse arkadaşlar. Şuradan şunu alabilsem az bir şey canım olsa yeter. Arkadaşlar M dördün şey mermisi bitti ama M dördü bırakmak istemiyorum. Ama mecbur bırakacağım. Şunu bir al. Tamam, dürbünü çıkar. Şu iki x'i hiç sevmiyorum da neyse. Şimdi şunun kilini bir çekelim. Sonunda. Burada şunun kilini bir çek. Bunda yedi altmış iki var sanırım. Elinde D P ile geziyordu. Şimdi geliyorum. Adam burada büyük ihtimalle. Öf, bizim adam da ne loot toplamış lan. Direkt şöyle kaç. Ha, ortada sandık açmışlar. Ataga. Geç şöyle. Tamam. Ee, şimdi şu avcı kamuflajını da alalım arkadaşlar. Şimdi ben gidip şu M dördümü geri alacağım. Bir lootlarına da bakacağım. Belki beş elli altı vardır. Çünkü, çünkü arkadaşlar M dört güzel silah yani. dört x'leri pek kullanmıyorum demiştim. Şimdi şöyle gel. Bizim M dört neredeydi? Burada. Şu asadan da bir tane alacağım. Şimdi şuraya şu U M P'yi bırak. Şimdi gel şuradan beş elli altı ara aga. Lan beş elli altı hariç her şey var lan. Allah'ım inşallah bari buradan çıkar ya. Şunu M dörde tak. beş elli altı lazım derken otuz yedi tane. Kanka çok fazla ya. Ben bununla haritayı temizlerim. Şu asalardan alacağım. Çünkü bayağı işe yarıyor kaçarken. Ya da alana falan girerken işte. Arkadaşlar gemiye gidiyorum.
Adam sıkıyor. Şu adama doğru gideceğim. Zaten gemiye yetişemedim. Aha adamı gördüm. Kanka orada ne yapıyorsun? Beni vur mu diyorsun bana bak. Gerçekten geliyorum. Sen yeter ki iste ya. Kanka yani sen yeter ki iste, ben seni böyle gelir vururum yani. Sıkıntı yok. Burada kesin beş elli altı var. Çünkü elinde Q B S var. Bu bot muydu gerçek adam mıydı anlamadım. Ama loot'u az da olsa sağlam. Herhalde yeni, yeni inmiş aşağıya. Bu bot olabilir. Pardon, adam olabilir. Şimdi şöyle bakalım. Ateş sesi geliyor. Biri susturuculu keskin nişancı sıkıyor. Sanırım bizim takımdan. İki numara sen misin lan? <coughs> Arkadaşlar daha kırk üç kişi var. Oho.